Adli tıp hizmetlerinin etkinliğini artıracağız. Bugüne kadar olduğu gibi. Gelişen teknolojilere bağlı olarak Adli Tıp Kurumu'nun kapasitesini güçlendirerek yeni bilim üniteleriyle ihtisas kurulları kuracağız. Yargı ve kolluk teşkilatları ile Adli Tıp Kurumu arasındaki iletişimi daha da güçlendireceğiz. Adli tıp hizmetlerinde yapay zekanın daha etkin kullanılmasını sağlayacağız. Yargıda ihtisaslaşmayı en güçlü noktaya taşıyacağız. Demokrasinin standardını yükseltmeye, hukukun üstünlüğü yolunda ilerlemeye, yine adalete güveni daha da yükseklere taşımaya ve yüksek standartlı demokrasiyle Türkiye yüzyılını ilmek ilmek dokumaya devam edeceğiz inşallah.